Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber T Y T matematikte karşınıza çıkabilecek güzel bir soruyu çözmek istedim. Sorumuz çok zor değil ancak e, denemelerde genelde karşımıza çıkabilecek bir soru tipi olduğu için paylaşmak istedim. Şimdi arkadaşlar soruya geçtiğim zaman bir ağacın boyu belirli yıllarda ölçülerek not alınmıştır. X, Y ve Z sıfırdan farklı rakamlar bir x y, bir y x ve bir z x üç basamaklı sayılardır. iki bin dokuz yılında dikilen bir ağacın boyunun ilk beş yılın sonunda yirmi yedi santim, İkinci beş yılın sonunda elli santim daha uzadığı biliniyor. Buna göre x artı y eksi z ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar baktığım zaman aslında bu yüz x y, yüz y x ve yüz z x. Peki bunları ben, e, çözümleme şeklinde yazarsam şurası yüz artı on x artı y gelir. Şurası ise yüz artı on y artı x gelir. iki bin on dokuzdaki boyum ise yüz artı on z artı x şeklinde yazabilirim. Bana demiş ki iki bin yılın, iki bin dokuz yılında dikilen bir ağacın ilk beş yılın sonunda yirmi yedi santim uzadığı biliniyor. Peki iki bin on dörtte boyum daha fazlaysa ve birinci ilk beş yılım şurası, ikinci ilk beş yılımda iki bin on dört iki bin on dokuz arası olduğu için iki bin on dörtteki boyumu iki bin on dokuzdaki boyumdan çıkarırsam sonucu yirmi yedi bulmam gerek. Peki yazıyorum yüz artı on y artı x, bu iki bin on dörtteki boyum, iki bin dokuzdaki boyumu çıkarıyorum. Eksi yüz eksi on x eksi y eşittir yirmi yediymiş. Artı yüz eksi yüzü götürdü. Şuradan on y eksi y de dokuz y kaldı ve x eksi on x eksi dokuz x kaldı. Sonucum yirmi yedi. Peki buradan y eksi x'in ben üç olduğunu dokuz parantezine alıp yirmi yediyi dokuza bölürsem üç olduğunu buldum. Peki ikinci duruma gelirsem bana demiş ki arkadaşlar ikinci beş yılın sonunda ise elli santim daha uzadığını, yani aslında şu iki aradaki farkım elliymiş. Bunu yazarsam şu iki bin on dokuzda boyum daha uzun olduğu için iki bin on dokuzdan iki bin on dördü çıkarırım. iki bin on dokuzda yüz artı on z artı x, iki bin on dörtte ise eksi çıkardım. Eksi yüz eksi on y eksi x kaça eşitmiş? elliye eşitmiş. Artı yüz eksi yüzü yine aynı şekilde götürdü. Artı x eksi x'i götürdü. on z eksi on y kaldı. Arkadaşlar bunun sonucu neye eşit olur? elliye eşit olur. Peki her tarafı on tam on parantezine alırsam z eksi y eşittir elli. Buradan elliyi ona bölürsem z eksi y beş gelir. Burada ise y eksi x'in y eksi x'in ben üç olduğunu buldum. Bakın arkadaşlar şurada bir alt alta toplama yöntemimi kullanırsam. Şöyle topladım. Eksi y artı y'yi götürdü. Z eksi x kaç geldi? sekiz geldi. Arkadaşlar z eksi x sekiz geldiğine göre bunlar Sıfırdan farklı rakamlar ve üç basamaklı. Yani aslında ben burada x yerine örneğin sıfır dersem z sekiz gelir. Ama bana demiş ki x, y ve z sıfırdan farklı rakamlar. O yüzden sıfır değil de x yerine verebileceğim rakam sadece birdir. bir verirsem z dokuz olur ve bunlar rakam olur. Şöyle düşünelim. X yerine iki verirseniz z on olur. on bir rakam değildir. Burada x yerine z'nin de rakam olması için yazabileceğim bir ve sıfır var. Ancak bana x ve y, z, x, y, z sıfırdan farklı dediği için ben x'e bir demek zorundayım. Z'ye dokuz demek zorundayım. Z'ye buradan dokuz dersem dokuz eksi y de beşe eşitse y de buradan dört gelir. Y yerine de dört yazarsam benden istediği sonuç x artı y. Yani bir artı dört eksi z. Z'yi de çıkarırsam sonucum beş eksi dokuzdan eksi dört gelir. Karşınıza tüm T Y T denemelerinde çıkabilecek bir soru. Bu yüzden dikkatli bir şekilde dinlemenize fayda var. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. İyi günler arkadaşlar.